Hı hı. Merhaba, bugün sizin için seçtiğimiz kaynaklara, özellikle de tıbbi kenevir eczanelerde yeni dönem yazısına bakarak Türkiye'deki önemli bir konuyu konuşacağız.
Tıbbi kenevirin eczanelerde satılmasına izin veren yeni bir yasa var. Peki bu tam olarak ne demek oluyor? Gelin biraz daha yakından bakalım. Ne gibi detaylar var? Eczacılar ne düşünüyor?
Evet, bu konu Türkiye için oldukça yeni sayılır ama dünyanın birçok yerinde tıbbi kenevir zaten kullanılıyor. Hani uzun zamandır. Burada asıl önemli nokta, yani kaynaklarınızın da vurguladığı gibi kamuoyunda bu kenevir kelimesinin yarattığı algı var ya, işte onunla bu ürünlerin tıbbi ve kontrollü kullanımını ayırmak lazım. Bu ayrım çok kritik.
Aynen öyle. Bu ayrım gerçekten kilit nokta. Çünkü kaynaklara bakınca bu ürünler hani keyif verici maddelerden çok farklı. Özellikle THC oranı %0,3'ün altında olanlardan bahsediliyor. Yani o bildiğimiz psikoaktif etki, kafa yapma durumu yok bunlarda. Türk Eczacıları Birliği'nden uzman ecza Taner Ercanlı da bunu vurgulamış. Demiş ki bu ürünler daha çok kanser, MS gibi hastalıklarda çok şiddetli ağrı çekenler için. Ağrı kesici ve antidepresan etkileri olabiliyormuş. Hatta Ercanlı net olarak söylüyor. Uyuşturucu amaçlı kullanılan esrar halini değil, tıbbi ürün halini kastediyoruz diyor. Ve tabii hepsi Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı olacak. İşte orada düzenleyici çerçeve devreye giriyor. İşin ciddiyetini de gösteriyor aslında. Kaynaklara göre sistem şöyle. Nice her kutu.
Bu da önemli.
Evet, bu merkezi kontrol meselesi Ankara'dan Eczacı Erdal Kurt da buna değinmiş. Tüm yetkinin Sağlık Bakanlığı'nda olması, ürünlerin güvenliği, takibi, hatta imhası için bile iyi bir şey demiş. Yani kontrolsüz dağıtım olmasın diye, değil mi?
Kesinlikle. Bu suistimalin önüne geçmek için düşünülmüş bir yapı. Güvence sağlıyor.
Eczacılar da genel olarak olumlu yaklaşıyor anladığım kadarıyla bu adıma. Zaten Erdal Kurt şey demiş, hani bazı hastalar mesela kemoterapi görenler bu ilaçları zaten yurt dışından TEP aracılığıyla getirtiyormuş. Yani bir ihtiyaç zaten varmış, şimdi yasal zemine oturuyor. Kanada, Almanya, İtalya gibi ülkelerde de benzer uygulamalar varmış zaten.
Evet, uluslararası örnekleri var. Bu da Türkiye'nin adımını biraz daha normalleştiriyor aslında.
Ama Ercanlı'nın bir uyarısı da var. Diyor ki hali hazırda kontrole tabi başka ilaçlar bile suistimal edilebiliyor. O yüzden tıbbi kenevir içinde çok sıkı, çok etkin bir kontrol mekanizması şart. Kesinlikle haklı. Suistimal riski her zaman var bu tür ilaçlarda. Ama eczacılar şuna inanıyor.
Nasıl diğer kontrollü ilaçları güvenle halka ulaştırıyorlarsa bunu da yapabilirler. Eczaneler bu iş için en doğru adres. Ercanlı'nın sağlık ürünlerinin tek adresinin eczane olması gerektiği sözü de bunu destekliyor zaten.
Bir de işin başka bir boyutu var. AKP Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta'nın bir ifadesi var kaynaklarda. Bu adımla Türkiye'nin bu alandaki rekabet gücünün arttırılması da hedefleniyormuş. Yani bir de ekonomik tarafı düşünülmüş.
Peki tüm bunları toparlarsak sizin için ne ifade ediyor bu durum? Şöyle bir özetleyelim mi? Türkiye'de artık düşük THC'li, yani keyif verici etkisi olmayan tıbbi kenevir ürünleri geliyor. Doktor kontrolünde olacak, sadece eczanelerde satılacak ve süreç baştan sona, yani ekimden hastaya kadar Tarım Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, eczaneler ve elektronik takip sistemiyle çok sıkı kontrol edilecek. Eczacılar genelde olumlu, uluslararası örnekler de var. Durum bu yani.
Evet, özet bu. Şüphesiz önemli bir adım, pek çok hasta için de bir umut olabilir. Ama akılda kalan sorular da var tabii kaynaklar ışığında düşününce. Mesela bu yasal değişiklik toplumun o yerleşik kenevir algısını nasıl etkileyecek zamanla? Ve daha da önemlisi kurulan bu kontrol mekanizmaları ne kadar etkin olacak sahada? Uygulamanın başarısı buna çok bağlı olacak. İşte bunlar sanırım önümüzdeki dönemde cevaplarını göreceğimiz sorular.